Onlar bize ayrı dert de bakalım. Bu adam beni nasıl gördü ya? Adam profesyonel görücü ya. <coughs> Adam eline silah almış, vatan haini. Oğlum otomatik tutuyordum. Buradan çıkabilir miyim acaba? Çıkmadan müsaade etmiyor ki. Sağdan gitsem tükürürüm hemen açıkçası. Şöyle arkamı sağlam verirsem bunlar beni bulamaz. Bir silah sesi gel sadece. Yakında da arkadaşlar bu adamlar. <coughs> Bu aşağıda adam yoktur inşallah. Yokmuş. Temizledim arkadaşlar, bir kişi gitti. İlk kekliğimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun keklikler. Aa. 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 Arkanı dönsene birader. Şurada adam var lan. Aa. Ben buraya gitsem bu adam gelir mi şimdi acaba gelir?
Cos'è stato?
Aksiyon çıkacak. İlla aksiyon çıkacaklar ya. Vallahi arkamdan vursa büyük sıkıntı çıkartar arkadaşlar. Yani burada ben bile kendimi göremiyorum. Sen beni nasıl görebiliyorsun ya?
Deve essere qui, da qualche parte.
Ulan sıkma. Bak kardeşim çıkma karşıma. Çıkarsan alırsın başına büyük bela yani. Body font diyor. Nasıl body font lan? Lan geliyor arkadaşlar bu adam. Gelecek bu gelecek. Beni görürse sıkıntı çıkar ama. Arkanı dön git. Arkanı dön git bak. Ay senin yapacağın iş.
State allerta. Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi. Controllate lì. Voglio che troviate l'intruso.
Kim demiş ya sessiz gidin diye? Adam sıktım adam ölmedi ya. Çok garip ya. Lan buradan da atlayamıyoruz ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu ne kadar saçma bir şey. Atlayamıyoruz adamı. Çıkabiliyor mu bari? Ulan indiğim yerden bari çık ya. Çok garip.